Kastamonu Lahikası sayfa otuz dokuz, mektup yirmi dokuz Envar Neşriyat'a göre Ahmet Nazif'in bir fıkrasıdır. Ahmet Nazif abi İnebolulu. Bununla ilgili bizim Barla Lahikası derslerimiz içerisinde hayatını kısaca ele almıştık. Hatırlıyorum ondan sonra. Ahmet Nazif Çelebi. İnebolu'da bir nur talebesi. Kendisi çok büyük hizmette bulunmuş. beş yüz nüsha yazmış. Ve evi, evi eski bir Rum evi. Ee, üst katında böyle şey, e, ne derler, çatı arasında bir tekstil makinesi, çoğaltma makinesi alıyorlar o zamanlar. Orada sen söyle eserleri çoğaltmaya başlıyor. Evin iç, üst, üst katı böyle labirent gibi böyle. Eski Rum evleri biraz daha şeydir böyle ihtişamlı ve yapısı farklıdır. Böyle labirent gibi odadan odaya geçiyorsun. Dolabın, dolabın arkasına odaya geçiyorsun falan filan. Böyle çok değişik bir ev. Orada müthiş bir hizmet bulunmuş yani. Allah razı olsun. Üstadın çok şahsı, çok dua etmiş olduğu bir zat. Onun mektubu bu. Hayatını kısaca ele almıştık. Oradan izlenebilir. İsteyenler bakabilirler. Kıymetli üstadım, yüksek, yüksek şahsiyetinizin aczi ve fakrı içinde inayet-i Rabbaniye ve rahmet-i ilahiye ile Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın icazlarını güneşin parlak ve keskin şuaları gibi kalplerimize nüfus ettiren ve hakaik-i diniye ve imaniyenin dalalete yüz tutan zayıf ve aciz Müslümanların, müminlerin halası ve selameti ve hidayete çıkarılmasına hadim ve Kutsi Risale-i Nur'un elbette bir hadi ve bu zamanın muhtaç bulunduğu bir sahibi zuhur namı taşıyacağı şüphesizdir. Risale-i Nur'un genel e, manevi fütühatının ifadeleri bunlar. Yani bu asrın Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın icazını, yani mucizelerini gösteren güneş gibi parlak bir nurdur diyor Risale-i Nur. E, keskin şuaları, parlak ve keskin şuaları kalplerimize nüfuz ettiriyor elhamdülillah. E, ve hakaik-i diniye ve imaniyeye karşı dalaletin yapmış olduğu tahribatı, yapmaya çalıştığı tahribatın önünde bir set, Kur'an'ı bir set, bir tamirci hükmünde zayıf ve aciz müminlere de bir halas, bir kurtarıcı, bir selamet e, vesilesi olmuş. Risale-i Nur elhamdülillah. E, böyle bir hadi bu zamanda muhtaç bulunmuş olduğu bir sahibi zuhur hükmündedir. Yani asrın sahibi hükmünde Risale-i Nur'lar. E, bu bir şüphesizdir. Tabii buna tarafkirlik nazarıyla bakmadan bunu el insaf herkes test eder, onaylar. Binaenaleyh hem Kur'an'ın tercümanı ve dellalı hem de bu Risale-i Nur'un müellif ve hadim-i yeganesi bulunmanız, hem de aciz ve fakir bir nefer iken manevi bir hizmet, hizmetinizle müşiriyet derece-i aliyesine terfi ve tefeyyüze istikak kesbetmiş bulunmanızdandır ki, Alim-i mutlak, hakimi mutlak, kaderi mutlak olan Zülcelal Hazretleri bu kutsi vazife-i aliyeyi kıymetsiz gördüğünüz çok kıymetli ve faziletli ve feyizli ve âli derecelerde yüksek bir dellala tevdi ve nasip ve bilhassa memur etmiştir. Haza min fadlı Rabbi. Biz aciz ve asi günahkar hizmetkarlarınızı dahi lütuf ve keremiyle irşada ve hidayete siz üstadımızı rehber ve mürşit ve vasıta buyurmuştur ki ebedi minnet ve şükranlarımızı eda, edadan aciz bulunuyoruz. Şimdi Üstad Hazretleri kendini sürekli şekilde Kur'an'dan almış olduğu derste enaniyetini sıfırlamış bir zat ve kendini sürekli ben bu e, daire içerisinde adi bir neferim, vazifedar bir memurum, kemalat bende değil ondan sonra diyerek ifade ediyor. Bunlar hak mıdır? Evet haktır, doğrudur. Fakat şöyle bir şey daha var. İmam Rabbani Hazretleri Mesnevi'de geçen bir yer bu. Şöyle diyor. Diyor ki melikin atiyelerini ancak matiyeleri taşıyabilir. Yani bir melik-i zişan çok ağır bir yük verecekse onu ancak o ağır yükü kaldıracak binekler taşıyabilir. Yani niye üstad intihap edilmiş? Alim mutlak olan, hakim mutlak olan zat Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin bu vazifeyi hakkıyla ifa edeceğini bildiği için Bediüzzaman'a vermiş. Niye sana vermemiş, niye bana vermemiş yani? Evet, Üstad Hazretleri kendini böyle görmesi çok normal ama elhamdülillah üstadın burada bir kesbi olarak da bir liyakati de söz konusu. Evet. Hamdolsun ki böyle de böyle bir zata da biz de hizmetkar olmuşuz diyor Ahmet Nazif abi. Biz de elhamdülillah diyoruz bu noktada Cenab-ı Hakk'ın ikramı ve ihsanı. İşte üstadım çok kıymetli arkadaşımız ve hizmeti Kur'aniye'de kıymetli refikimiz ve şerikimiz Küçük Hüsrev ve Mehmet Feyzi'nin mektubundan başka, başka yerde mahal, mahalde mevsimsiz olduğunu iddia idrak ederek bu hakiki kelimeyi ve mübarek ismi şerifi Risale-i Nur'a dahi henüz zahiren takmak haddim değildir ve istimalinden hazer ediyorum. Çünkü üstadımın izin ve müsaadesi olmadıkça bu gibi lakapların kıymeti olamaz. Ancak Risale-i Nur'dan aldığım ilham üzerine muhitimizde birinciliği ihraz eden bir kardeşimiz olan Feyzi'nin, Mehmet Feyzi abi, mektubunda bahsedilmesi sırf hüsnü niyet ve farz-ı merbu, merbutiyet ve sadakatten ve ihlastan doğmuştur. Bu isharın hatasından hadis olan meşguliyetinize sebebiyet verdiğimden çok müteessir oldum, af buyurunuz. İkaz ve irşad edici nimet ve himmet-i itabınızla af buyurulmasını ve Risale-i Nur'un manevi tokatlarından muhafaza edilmekliğimizi kemal-i hulusla istirham eylerim. Herhalde bir yazılan bir mektup var ortada. O mektupla ilgili üstadı meşguliyetinden dolayı duymuş olduğu bir üzüntü ifade ediyor. Ee, Ahmet Nazif abi. Mektup şöyle devam ediyor. Aziz ve kıymetli üstadım.
Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve keremiyle ve hadsiz ihsanıyla intisaben hizmet-i kutsiyesinde bulunduğum Risale-i Nur'un maddi ve manevi pek çok kerametlerini ve bereketlerini aynı lekin görmüş ve lezzetini tatmış olan bu aciz hizmetkarınızın noksanlarını hüsnü niyete, hulusu kalbine bağışlamanızı rica ederken bu mübarek Risale-i Nur'un pek çok kerametlerinden birkaçını arz ediyorum şöyle ki. Yani içinde bulunduğumuz hizmetin maddi manevi çok kerametlerini gördüğünü söylüyor. Elhamdülillah biz de görüyoruz. Görmeyen yoktur. Ciddi intisap ettikten sonra istenilmez. Verilir ama verildiğini de ne yapmak lazım? Tahdis nimet olarak şuurlandırmamız lazım. Elhamdülillah dememiz lazım ama kendimizden bilmememiz lazım. O ayrı mesele. Şimdi çok enteresan bir bölüme giriyor mektup. Ahmet Nazif abi kendi dünyasında çok kerametlerinden birini, birkaçını zikredecek. Diyor ki, Risale-i Nur'un tercümanı ve müellif ve sahibi bulunan zat bin üç yüz yirmi dört ve yirmi beş Rumi senelerinde İstanbul'da iştiharla bediüzzaman namı ve lakabı altında matbuatın sitayişiyle, o zamanki işte gazetelerin e, ifadeleriyle neşriyatından mütehassis olarak o zaman on yedi yaşında bulunduğum ve çok cahil ve çocukluk devresindeyken bu mübarek isim kalbimde yer tutmuş. Duyuyor on yedi yaşındayken üstadın işte namını, şanını, şöhretini. Yani bediüzzaman Said Nursi İstanbul e, yani e, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra çok tanınan bir zat zaten. O zamanlar çünkü cephede savaşmış, e, sen söyle Ayasofya'da nutuk vermiş, vaaz vermiş. Yani bir nutkuyla işte binlerce insanı durdurmuş, isyanı önlemiş. Ondan sonra e, birinci mecliste açılış yapmış. Yani e, bediüzzaman Said Nursi meşhur bir zat yani. Hatta bunu İstiklal Risalesi'nde çok görürsünüz. Diyor ki İstanbul'a geldiğim vakit diyor değil mi? Padişah'tan da, padişahtan tut ta ki işte e, askerlere kadar, kumandanlara kadar, hatta medrese talebelerine kadar bir şan ve şöhret vaziyeti vardı diyor yani. Böyle bir vaziyetteyken Ahmet Nazif Çelebi abi de bu ismi duymuş, kalbine kazınmış yani böyle bir zat var diye. Ve bu kalbi muhabbet hürmeti için olacak ki bin üç yüz yirmi altı senesinde Hazreti Üstad'ın bediüzzaman Said Kürdi'nin lakabı altında Karadeniz seyahatinde iki hizmetkarı ile İnebolu'ya ziyaret ederek o zaman İnebolu'nun meşhur ulemasından Hacı Ziya ve diğer ulema arasında vapura teşhi edildiği sırada tesadüfen çarşıda karşılaştığım ve çok derin muhabbet hissiyle bu mübarek zata selam durarak mütebessim ve nurani simalarıyla ve keskin nazarlarıyla selamlarına ve manevi nazarlarıyla iltifatlarına mazhar olduğum günden beri artan muhabbet ve alakamı otuz senelik hat- hatırımdan katiyen silinmediğini aynen yakın görüyordum. Herhalde bu üstadın Karadeniz seyahati var.
Karadeniz seyahatinde İnebolu'ya uğruyor. İnebolu'da da ondan sonra e, sen söyle çarşı içerisinde e, Hacı Ziya ve diğer ulema arasında e, onlar üstadı galiba vapura teşhir ederken, uğurlarken işte Ahmet Nazif Çelebi abi de oradan geçiyor o esnada ve üstadla karşılaşıyorlar. Üstad da onlara ona selam veriyor, e, gülüyor, tebessüm ediyor. Öyle bir fotoğraflama hadis olayı var yani dünyasında yerleşmiş olan bir e, şey var. Yani geç, geçmişte çocukken duymuş olduğu Bediüzzaman nam ve ismini cisim olarak görüyor ve muhabbeti artmaya başlıyor. Bak şimdi tahminen ve takriben altı sene evvel bir gazete sütununda Isparta'da halkın fazla alaka göstermesinden, din ve iman telkin etmesinden ürken ehli dünya tarafından tevkif edildiğini teessürle okumuştum. Şimdi haberlerde diyor ki Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Isparta'da din iman anlatıyor diye suçlu bulunup hapse koyulmuş. otuz senelik uzun bir zaman içinde bir defa böyle acı haber aldığım halde akıbetinden katiyen başka bir malumat edinememiştim. Şimdiki zaman gibi de ki her şeyden haberdar olamıyorsun ki kardeşim. Gazete çok zor, e, yani Isparta'dan haber gelecek. otuz sene üstaddan haber alamamış Ahmet Nazif Çelebi abi. Bak şimdi. on seneden beri Cenab-ı Rabbül Alemin Hazretlerinden niyazımda daima beş vakit duamda, dualarında Ya Rab bana bir mürşidi kamil ihsan buyur niyazındayken. Böyle dua ediyormuş. Ya Rab bana bir mürşidi kamil ver. Yani beni manen irşat edecek, beni manevi günahlardan halas edecek, kurtaracak, manevi terakkime vesile olacak bir mürşidi kamil ver diye dua ediyor Ahmet Nazif abi. Bundan üç sene evvel Hicri bin üç yüz elli yedi, miladi bin dokuz yüz otuz sekiz senesinde, bak çok enteresan, İnebolu'da bir kahvede Kastamonulu bir zavallı sarhoşun sitayişiyle bahsettiği bir zatın Kastamonu'da mevcudiyeti ve menfi olarak bulunduğunu işittim. Üstad Kastamonu'ya sevk ediliyor bin dokuz yüz otuz sekiz yılında. Yüksek ihtimal Ayet-el Kübra Risalesi neşredilince veyahut da neşri başı otuz sekiz yılı Kastamonu'ya geliyor. Isparta'dan Üstad nefyediliyor. Bir tane sarhoş da kahvede otururken bunu haber alıyor. İşte üstadın zulmedildiği ve ondan sonra e, bir evde hapis yattığını duyunca sarhoş demiş ki ya demiş ne istiyorlar demiş Allah'ın evliyasından ya. Niye bu adamı rahat bırakmıyorlar diyor. <laughs> Ahmet Nazif Çelebi abi de orada. O sarhoşun bu kelamından bu zatın yıllardan beri beklediği, aradığı insanı kamil, e, mürşidi kamil olan Bediüzzaman Said Nursi olduğunu anlıyor.
Yani bakın abiler, Cenab-ı Hak günahkar bir insanın eliyle de dine hizmet ettirir. O yüzden dini hizmet ediyoruz diye gururlanma diyor. Nerede diyor bunu? Hani biz bazen şey yapıyoruz işte, bu insan namaza başladı, bu kadar insan işte tesettüre giriyor, bu kadar insan derslere geliyor, insanlara faydamız dokunuyor falan filan diye böyle kendi nefsimizi överiz. Yaptığımız işin mübarekliğini gösterip kendimizi mübarek zannederiz. Mübarekleştiririz fiillerimizi. Kendimizi mübarekleştiririz aslında. Bu vahyin terbiyesine girmediğimizin alametidir. Bak şimdi yirmi altıncı söz Kader Risalesi'nin hatimesinde. Sen ey mağrur nefsim, üzüm ağacına benzersin. Fahirlenme, salkımları o ağaç kendi takmamış. Başkaları ona takmış. Ve sen ey riyakar nefsim, burası önemli. Dine hizmet ettim diye gururlanma. İnna Allaha la yuayyidu hâzâ dine bir reculi facir. Sırrınca. Yani ne demek? Allah dinine günahkar insanların eliyle de hizmet ettirir. Sen kendini bu recülü facir bil. Gururlanma. Elhamdülillah. İşte bak sarhoş Ahmet Nazif abiyi alıyor. Biz işte, işte bir serzenişte bulun diyor. Tarif ediyor. Ahmet Nazif abi gidiyor. Üstad'la görüşüyor. Bak dikkat ettim ve tahkik ve tamik ettim. Anladım ki otuz senedir kalbimde saklı olarak taşıdığım o zamanki Said-i Kürdi olduğunu hayretle öğrendim. Ve kalbimdeki sevgi günler geçtikçe ateşlendiğini hissettiğimden her tehlikeyi göze alarak ziyaret edip mübarek ellerini öpmek lazım ve şart olduğunu bildim. Ve ziyaretinde eski Said'in ismi mübarekleri Bediüzzaman Said Nursi ve Risale-i Nur müellifi ve sahibi olarak buldum. Kemali aşk ve ihlasla sarıldım ve benim yegane mürşidim ve rehberim ve büyük üstadım o Risale-i Nur'dur dedim. Bak bir recülü facir, bir günahkar sarhoşun ifadesi beş yüz nüsha yazmış. İnebolulu işte Ahmet Nazif Çelebi abi. Cenab-ı Hak belki de o, o sarhoşu o ameliyle kurtaracak yani. Çünkü adam serzenişte bulunuyor. Ya Allah'ın evliyasından ne istiyor? Adam günahkar adam. İçki içen bir adam ya. Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin ona da inşallah yani. Günahkar ama Allah dostunu seviyor işte. Nice <laughs> namaz kılan adam var Allah dostlarına düşmanlık besleyen. Bak Ahmet Nazif Çelebi bak belki bu eserlerin bu zamana kadar gelmesinde belki o günahkar adamın da payı olacak yani. Bilemezsin neyin, kimin neyi kurtaracağını. Kemal aşk ve ihlasla sarıldım ve benim yegane mürşidim ve rehberim ve büyük üstadım o Risale-i Nur'dur dedim ve bana hassiz ihsanatı hidayet ve inayet bulunan Cenab-ı Hakk'a Kur'an-ı Hakîm'in harfleri adınca şükrederek elhamdülillah hâzâ min fadli Rabbi dedim. Haşiye, Evet, bazı ehli velayetin ileride talebesi olacak zatlar daha dünyaya gelmeden hissi kablel vukunun inkişafıyla kerametkerane keşfettikleri gibi Risale-i Nur'un talebelerinin mühimlerinden birkaç zat dahi çok zaman evvel bir hissi kablel vuku ile ileride Said ile alakadar bir surette bir nura hizmet edeceğini hissetmişler. İşte onlardan birisi Nazif'tir diyor. Mektubun devamı şöyle. Risale-i Nur'a intisap etmezden evvel maddi ve dünyevi her işlerimizde, ticaret hanemizin kazançlarında ve şahsi ve hususi işlerimizde Risale-i Nur'a intisaptan sonraki harikulade farkları ve bereketleri görmekle beraber en büyük bir ticaret ve mesut bir zengin müferrah ve serbestinden daha fazla ferah ve sürur ve serbest ve yaşayış tarzında sıhhat ve afiyetle elhamdülillah mesudane imrar-ı hayat eylemekte olduğumuzu ve Risale-i Nur'un kutsi ve lütuf ve kerametlerine medyun bulunduğumuzu itiraf ve tasdik ederiz. Bunu herkes eder kardeşler. Bunu mektuplarda birçok abi ediyor. Ben kendi hayatımda da elhamdülillah bunu her daim hissediyorum. Risale-i Nur hizmetinde, yani Kur'an hizmetinde bulunduğumuz her zaman kalbimizde ferahlık, işlerimizde suhulet, bereket, maddi kazançlarımızda bereket olur. Elhamdülillah. Bunu her ciddi nur talebesini hisseder. Bu bizden değildir. İçinde bulunduğumuz hizmetin kutsiyetindendir. Ahmet Nazif abi de onu ifade ediyor. Mektup devam ediyor. Diyor ki, Üstad Hazretlerinin mezuniyet hususiyesiyle Risale-i Nur namına neşriyat ve hakaik-i imaniye noktasında bilhassa ibadet ve namaz hakkında şahsımın cahil ve aciz, nakız, iktidarsız vaziyetim ile vaki olan ve olacak bulunan telkinat-ı diniyedeki kuvvetli ikna ve müessir hitabele, hitabelerin asar-ı fiiliyesini aynen müşahede ettiğimi Üstadım Risale-i Nur namına kemal-i fahirle birçok namazsız Müslümanları elhamdülillah namaza ve camilere devama muvaffak bulunmak gibi kutsi hizmetlerin asar-ı fiiliyesinden Risale-i Nur'un büyük harika kerametinden tulu ettiğini ve etmekte olduğunu tasdik ederiz. Yani neşredilen esas eserler birçok insanın namazla başlaması, namazsız Müslümanların namaza başlaması, camiye devam etmesine vesile olmuş diye bu noktadaki şükrünü ifade ediyor. Bu içinde bulunduğumuz Alman ve İngiliz Harbi'nin bidayetinden devamı müddetince hadsiz zındıka ve münafıkların hiç yoktan sebepsiz olarak şahsıma bir istinat, isnadat olsun için gerek münevver fikirli alim, gereksiz cahil, gerekse cahil mülhit hemen hemen birkaç dostların müstesna memleket halkı ve kutsi hizmetimizden küstürmek için şeytanı aleyhi ma yestehik bütün memleket halkını ihfal ederek aleyhime tahrik etmiş olacaktır ki nazif, muhalif bir siyasetle İttihad-ı İslam'a taraftar eder, siyaset propagandası yapıyor. Zihniyetini şiddetli aleyhimde memleket halkına ve erkan hükümete kadar sirayet ettiriyorlar.
Ve bütün şeytanların tecessüsleri tahrik edilmiş. Güya aleyhtarlarım benden intikam almak hasebiyle gıyabımda hem müthiş cereyanı şiddetlendirmek için kendilerince menfur telakki ettikleri Almancı namıyla hakaretlere maruz bırakmaktan çekinmediler. Almancı demişlerdi işte o zaman Nazif abiye. Abiler bakın, hizmet, buradaki mesele çok önemli mesele. Şu ifade edilen mana. Ahmet Nazif Çelebi abi Almancı demişler. Yani her ciddi ehli hizmetin yaşadığı veyahut da yaşayacağı bir süreç bu. Ahmet Nazif Çelebi abi Almancı demişler. Bize de diyecekler bir şeyler. Ocu diyecekler, bucu diyecekler. Ondan sonra bunlar bir yerden para alıyor diyecekler. E, nereden besleniyor diyecekler. Nasıl bu kadar rahat hayat yaşıyor diyecekler. Bu kadar niye koşturuyor diyecekler. Çünkü neden diyecekler biliyor musun? İnsanların aleminde Allah rızası için bir şey yapmak yok. Çok az. E, görüyor ki karşılıksız bir şeyler yapıyorsun. E, maddeyle de her şeyi anlamlandırdığı için hayatındaki bereketi de görüyor. Nasıl olur diyor ya. Değil mi? İşte ocu bucu diyecekler. Bu etiketleri biz yiyeceğiz. Bunlar bizim alem, yani yaşayacağımız süreçlerdir. Ben yaşadım. Alemde yaşıyorum ara ara. Yani bunun sebebi bu. Bunlar anlamıyorlar. Çünkü insanlar Allah rızası için iş yapmanın ne olduğunu bilmiyorlar. O yüzden normal karşılayacağız. Bunu biz e, bu yoldaki davamızda e, elhamdülillah apolet olarak göreceğiz. İbadet olarak göreceğiz. Ama şeffaf da yaşayacağız. Siyasete te- temas eden işlerle uğraşmayacağız. İnsanları zana sokmayacağız. Gelirimizin nereden olduğunu insanlar bilecek. Ne iş yaptığımızı bilecek. Allah bize bakıyor şeklinde ifadelerle anlaşılacak meseleler değil bunlar. Bu insanlar bunu anlamazlar. O yüzden şeffaf yaşayacağız. Ne iş yaptığımızı insanlar bilecek. Para alıp nereden aldığımızı bilecekler. Ee, insanları zana sokmayacağız yani. O yüzden de bu yaşanacak bir hadise. Halbuki ben lillahilhamd Risale-i Nur'un irşadıyla hakaik-i imani ve Kur'ani'yi bütün kainatın fevkinde gördüğümden ve itikat ettiğimden değil küre arzdaki cereyanlara, belki bana verilse de bütün dünya saltanatına da alet edemem diyor bu hakikatleri. Ben yalnız hakikatçı ve imancı ve Kur'ancı Risale-i Nur'un bir hademiyim. Kaç senedir bütün hücumlarıyla beraber iki eser inayet var. Şimdi iki tane eser inayet çıkıyor ortaya bu hücumlardan. Birisi Risale-i Nur'un neşriyatındaki hizmetime zarar verilmediği gibi fevkal memul muvaffak olduk. Böyle insanların bize saldırması celali bir terbiye. İçindeki cemal ne? Elhamdülillah hizmette muvaffakiyet Cenab-ı Hak nasip edecek. İkincisi, her ne vakit şiddetle, şiddetli hücum edileceği zaman üstadımızdan dikkat emrini alıyorduk.
Hem Risale-i Nur'un aşikar bir kerametindendir ki bin üç yüz elli dokuz sene Hicri Ramazan-ı Şerif'in on veya on ikinci günlerinde Allah rahmet etsin, vefat eden kardeşlerimizden Hatip Mehmet namındaki zat yirmi altıncı lema olan İhtiyarlar Risalesini yazarken hasta olarak yazmaya kadir olduğun, olmadığından La ilahe illa illa hu kelime-i tevhidi yazarak bıraktığı ve ziyaretine gelen diğer kardeşimiz ve faal arkadaşımız Feyzi Mehmet Efendi ikmalini rica ederek dünyaya veda ve ebedi hayatına inşallah bu kelime-i tayyibe ile hayatının sonunu mühürleyerek imanlı olarak kabre girdiğini ihsar ve Risale-i Nur talebelerine açık bir müjde ve tebşiratta bulunmuştur. Birinci şey neydi? İnayet, hizmette muvaffakiyet. İkincisi ne? yirmi altıncı lemanın yazılışında e, rahmetli Hatip Mehmet ağabey o mektubu, o şeyi yazarken La ilahe illahu yazmış ve Feyzi Efendi demiş ki sen bunu tamamlarsın <clears throat> demiş ve ruhunu teslim etmiş. Bu da Risale-i Nur talebelerinin imanla kabre gireceğinin bir alameti olarak anlaşılıyor. Üstad bunu bir delil olarak söylüyor başka yerlerde. Ee, İşareti Kur'an'ın yirmi altıncı ayetinin ve fil cennetil halidine, yani ebedi cennete kalmak üzere e, manasında, kalacaklar manasında Hud suresi yüz sekizinci ayet. Risale-i Nur talebeleri iman ile kabre gireceklerdir tebşiratının sıdkını gösteren bu açık kerametin ve tebşiratın, tebşirat-ı aziminin bütün kardeşlerimize tamim olunmasını, Risale-i Nur'un derece ulviyetini ve hadimlerinin mükafatlarının ne zaman, ne suretle verilmekte olduğunu anel yakın bilinmek ve görülmek üzere şu hakikat muvafık ise İşaret-i Kur'aniye Risalesine tahşiye olunmasını rica ederim kıymetli üstadım. Yani ne demek bu? Şunu anlıyorum ben. Ee, bana son nefeste imanla kabre girmeme vesile olan bir dava içinde bulunuyorum. Meşguliyetin nispetinde. İmanla kabre girdikten sonra ebedi saadeti, cenneti netice verecek bir dava için uğraşıyorsam eğer, insanların bana ocu bucu demelerine bakmadan içinde bulunduğum davanın kıymetini bileceğim ve dört elle sarılacağım. Kim ne demiş umurumuzda olmayacak bizim. Bizim işimiz hizmet. Bizim işimiz gayret. Bizim işimiz marifetullah. Gerisi bana o demiş bu demiş önemli değil. Bunların demeleri bana hizmette muvaffakiyeti netice verecek ve davama daha ciddi sarılmama vesile olacak diye bu şekilde bitirdiğini ben zannediyorum mektubu. Ahmet Nazif abi.